Ata İttifakı'nın adayı Sinan Oğan'ın aldığı oydu. Sinan Oğan özellikle vatandaş tarafından karşılık buldu. Belki ekranlarda çok görmedik Sinan Oğan'ı ama vatandaşa kendini anlatmış ve yüzde beş virgül yirmi oy oranıyla seçimlerde kilit isimlerden birisi. Biz de o noktaya döneceğiz. Arkadaşımız Muratcan Öztürk şimdi bizleri bekliyor ve Muratcan Öztürk'e sözü verelim. Muratcan, seçimlerin kilit ismi haline geldi Sinan Oğan ve nasıl bir e, tavır izleyecek merak konusu. Türkiye siyasetinde e, beklentileri ne, beraber yürüdüğü yol arkadaşlarıyla Türkiye'yi nereye götürmek istiyor? Bu merak ediliyor ama neler aktarabilirsin bizlere?
Seçimin ikinci tura kalma ihtimaliyle birlikte tabii Sinan Oğan'ın önemi burada daha da fazla artmış gibi görünüyor. O da diğer adaylar gibi seçim gününü oldukça yoğun geçirdi. Olağanüstü bir hareketlilik vardı. Kurmaylarıyla birlikte seçimi sabahın ilk ışıklarına kadar takip etti ve son olarak sabaha karşı üç otuz sularında basın mensuplarının karşısına geçti ve bir açıklama yaptı. Bu açıklamanın aslında içerisinde bazı şifreler var. Özellikle bundan sonra nasıl bir yol haritası çizileceğine dair. İsterseniz bu açıklamayı tekrar bir hatırlayalım. Sinan Oğan yaptığı açıklamada Türkiye'deki seçimler, seçim şartları malum. O sebeple bununla ilgili değerlendirmemi daha sonra yapacağım. Önümüzdeki bir iki gün içerisinde hızlı bir şekilde Ata İttifakı Genel Başkanlarıyla bir toplantı yapacağım. Tabanımızla bir araya geleceğim. İmza veren arkadaşlarımızın temsilcileriyle ve kanaat önderleriyle toplantılar yapacağım ve hemen sonrasında ise bu görüşmeler ışığında yol haritamızı belirlemiş olacağız dedi Sinan Oğan ve bu kapsamda da e, açıklamanın ardından istirahate çekildi ve hala bu istirahatinin devam ettiğini söyleyebiliriz. Resmi olmayan sonuçlara göre sandıkların yüzde doksan dokuzdan fazlası açıldı ve şu anda Sinan Oğan'ın bu açılan e, sandıklarla birlikte resmi olmayan sonuçlara göre oy oranı yüzde beşin üzerinde ve bu kapsamda da artık bundan sonra tabii Y S K'nın yapacağı resmi açıklama bekleniyor. Ancak baktığımızda aslında genel itibariyle Sinan Oğan'ın yüzde beşlik bir oy oranının olduğu da artık belli gibi görünüyor. Şu anda ne yapıyor peki? Şu anda hala istirahatini sürdürüyor. Ee, özellikle e, basın danışmanlarından aldığımız bilgiye göre bugün öğle saatlerine kadar dinlenmeye devam edecek. Ardından da çalışmalarını yine sürdürecek. Fakat programı henüz belli değil. Bu yüzden de biz Sinan Oğan'ı takip edip gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz.